Günaydın, tekrar birlikteyiz. Hoş geldiniz yeni bir videomuzda sizlerle birlikte gelen yorum, soru ve istekleriniz üzerine salı günümüzün yine yayın programını şekillendirmiş bulunmaktayız. Tabii ki gördüğünüz üzere yine her üyeliğe göre belli başlı yayınlar yapmaya devam edeceğiz. Yani özetle aslında ben tabii ki de her üyeliğin bugün hangi videoları, hangi yayınlarımızı görebileceğini ekstra tek tek yazdım. Ama güne şöyle başlayacağız yine salı günü gelen yorumlar ve sorular, istekler üzerine hem günlük al tavsiyeleri hem de Borsa İstanbul analizi. Yani yeni güne başlıyoruz ama hem borsada bugün ne bekleyeceğiz? Nasıl bir performans? Son durum nedir? Nereye inebiliriz? Düzeltme noktamız neresidir? Ne zaman tekrar toparlanmalar, yükselişler başlar? Hedefler ne zaman gelir? Ya da bunlar ne olabilir? Önce borsa analizi ve yine günlük al tavsiyeleri. Yani bugün hangi şirketler yükselebilir? Veya böyle şirketler var mı? Hangi şirketler cazip bugün olabilir? Bunların tekniği nedir? Trendi nedir? Desteği nedir? Hangi fiyattan stop olmalıyız? Zararını hangi fiyattan satmalıyız? Hedef neresidir? Nerede karına bugün satılmalı? Nasıl bir bugün pozisyon ortaya çıkabilir? Hangi şirketler öne çıkıyor bugün? Biraz bunlardan bahsederek yeni güne başlayacağız tabii ki de borsa ve günlük al tavsiyeleri. Ardından özel algoritmalarımız ve formasyon analizlerimiz ile tespit etmişte olduğumuz cazip şirketler, kritik şirketler, en ciddi manada önemli noktalarına gelmiş şirketleri yine tespit edeceğiz ve bu tespit ettiğimiz sonuçlara da göre de bu şirketlerin analizlerini yine birlikte Kritik Senetler serisi başlığı altında paylaşacağız. Bundan sonraki süreçte ise gelen yorumlarınız, soru ve istekleriniz üzerine sizin istediğiniz şirketlerin, yani hangi şirkette yorum yapıyorsanız videolarımızın altına işte şu şirketi dahil edelim yayın programımıza diye örneğin o şirketlerin analizlerini yapıyoruz. Dün yaklaşık olarak bu konuda 1,5 saat yayın yaptık. Ve yine bugün de aynı şekilde gelen bütün isteklerinize cevaplar aramaya devam ederek şirketlerinizin yol haritası, iyi, kötü, avantaj, dezavantajları, nereye gider, nereye düşebilir, son durum nedir, ne bekleyebiliriz, bunlardan biraz bahsedeceğiz. Yine Kelepir Şirketler serisine yeni veriler geldiyse, güncellemeler geldiyse bir kontrol edeceğim. Ona göre yine potansiyel şirketleri, ucuz şirketleri tespit etmeye bugün devam edeceğiz. Yine istediğiniz şirketlerin adil değerleri, mali simülasyonları, bu şirketlerin ettiği eder nedir, nereye gider, nereye düşebilirler, ne kadar ödemelisiniz, ucuz mu pahalı mı? Mali anlamda, bilanço anlamında bu şirketin sağlık durumu ne? Büyümesi, nakit akışı, önümüzdeki dönemdeki yine varlıklar anlamındaki FK oranları, hepsini tek tek hesapladığımız yapay zekamız var. Bununla yine istediğiniz şirketlerin adil değerlerini yine analiz etmiş oluyoruz. Bunların ardından yine bugün sabah, öğlen, akşam olmak üzere yine birlikte tabii ki de para giriş çıkışları, Bank of America'nın işlemleri, kapanıştan sonra yine bugün neler yaşandı, 400 tane şirketin sabah, öğlen, akşam olmak üzere biz buna giriş, gelişme ve sonuç mantığıyla ilerlediğimizi ifade ediyoruz her zaman. Piyasanın nabzını tutmaya devam ediyoruz. Matrix üzerinden hem ulaşamayanlara özel dataları sunmaya devam yine ediyoruz. Hem de piyasanın analizinde bulunuyoruz. Bunları sabah, öğlen, akşam 3 kez yine yapmaktayız. Yine bu serimize devam tabii ki yine ediyor olacağız. Kapanıştan sonra bunları sürdüreceğiz. Ardından yine bugün hem nasıl başladık? Dün nasıl kapattık? Bu hafta neler yaşanabilir? Şişecam, Petkim, Tüpraş, Aselsan, Sasa Polyester, Ektaş, Gübre Fabrikaları, Kardemir, Erdemir, İskenderun'da başlayıp Havacılık sektörü bugün Türk Hava Yolları, TAV, Pegasus, Doko, Çelebi. Hem bugün konumuz bu olacak. Dün enerji şirketlerinin incelemesinde bulunmuştuk. Galata Wind, Aydem, Biotrend, Naten, Astor, Alfas, Akfen, Europower ve CV. Dün baktık. Bugün diğer enerji şirketlere devam ediyoruz programımıza. Enerjisi, Aksen, Odaş, Gesan, Smart, Hun, Ayen, Magen, Zoren. Bugün de bunların incelemesinde bulunacağız. Bu videoların hepsini oynatma listeleri kısmından kanalımıza giriyorsunuz. Oynatma listeleri kısmına geldiğinizde bulabilirsiniz. Hepsinin başlık başlık, konu konu her bir videonun içinde bulunduğu konular hakim. Yine oradan bunları takip yine edebilirsiniz. Bunları yine reklamsız, gecikmesiz, intro ve outro'nun olmaları anlık canlı paylaşımlarına bulunacağız. Aynı zamanda hem de bunları Twitter hesabımız üzerinden de eş zamanlı aynı zamanda paylaşacağız. Örneğin bu şirketin analizini yaptık. Hemen anında hem YouTube'dan bildirim düşecek size hem de Twitter üzerinden bildirimlerimizi açarsanız anında da Twitter üzerinden de bildirimler düşecek. Yani anında hem isteyen Twitter üzerinden ulaşabilir hem YouTube üzerinden ulaşabilir. Her türlü imkanı takip nereden etmek isterseniz oradan sunmaya, nasıl beğenirseniz, nasıl sizin için kolaylık olursa o şekilde sunmaya da aynı zamanda çalışıyoruz. Bu şekilde bir yayın programı yine bugün için hazırlamış bulunmaktayız. Gelen yorum, soru ve istekleriniz üzerine de yine bu programları şekillendirmeye devamda aynı zamanda edeceğiz. Yine siz de bu videolarımıza bugün erişim ve bundan sonra hep erişim veya geçmişteki bütün diğer videolarımıza erişim sağlamak istiyorsanız, özel ayrıcalıklarımızdan yararlanmak için özel yayınlarımıza ulaşmak istiyorsanız YouTube güvencesiyle katıl butonu ile istediğiniz üyeliğimizi tercih ederek siz de özel üyemiz olabilirsiniz diyelim. Detayları bu videonun yorumlar kısmında hem de açıklama kısmına da tek tek yazıp detaylı bir şekilde anlatıyoruz. Oradan da istediğiniz linklerle bunlara ulaşabilirsiniz. Bazen mobilden takip eden takipçilerimizden gelen yorumlardan katıl butonu gözükmediği, bu versiyonla alakalı bazen mobilden böyle bir durum ortaya çıkabiliyor. Katıl butonu gözükmediği, gözükmüyorsa dediğim gibi aşağıya link bırakıyoruz. İsteyenler o linke bastığı anda anında o sayfaya ulaşacaktır. YouTube'un hazırlamış olduğu bizim sayfamız için bir katıl butonu için YouTube'un özel hazırladığı bir sayfamız var. YouTube hazırladı burayı. O direkt o katıl butonu sayfasına ulaşabilirler diye ifade de aynı zamanda edelim. Dediğim gibi isteyenler istediği soruyu istediği şirketlerde yine bu videonun altına da yapabilirler diyelim. Evet, kendinize iyi bakın. Bir sonraki videomuzda görüşmek yine dileğiyle. Hepimize hayırlı işler, bol kazançlar diliyorum. Sağlıklı günler. Hoşça kalın.